Bil ki birazcık yol var önünde. Nefsinin kapısından gönlünün kapısına dek. Boğazın ölümü dinin dirilmesidir. Ne dedilerse sırrı bundan ibaret. Beden ölür yok olur gider. Cansa yok olmaz ölmez. Akıldan imandan ibaret olan bir dünyada bedenin ölmesi canın doğmasıdır. Gözüm namazda ışıklanır, aydın olur. Namaz erlere göre tıpkı böyledir. Böylesi er Tanrı ışığıyla bakar görür. Namaz budur işte. Savaşsa başka şey. Nitekim der, var olan gerçek varlık sahibinden her birinin elinde nazdan niyazdan geçiş bayrağı var. Beni kendi hayatıyla diriltti. Zatının ışığıyla da aydınlattı. Bilgi marifet bilgisidir. Hiçbir şey bilmezsen bile kendini tanıdın, bildin mi bilginin arifisin. Ama kendini tanımadın, bilmedin mi bütün o bilgilerin ne faydası var? Tanrı kulunu yakınlık mertebesine layık edince ebedi lütuf elbisesini bağışlar.